Evet, içecekleriniz de geldi. Buyurun. Afiyet olsun. Buyurun. Oh, boşları alayım. Tazeleyeyim mi? Teşekkür ederim, evet. Tamam, hemen getiriyorum.
Bakar mısınız?
Geliyorum hemen bir saniye. Buyurun, afiyet olsun. Evet, siparişinizi almaya geldim.
Ben Çin böreği alayım.
Çin böreği tabii ki.
Filtre kahve istiyorum bir tane.
Tamam.
Ben de Nescafe rica edeceğim.
Hemen geliyor siparişleriniz.
Ay Zeyno hoş geldin. Vallahi billahi bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum Betüş'cüğüm ya. Çok affedersin. Ben şimdi hemen işe koyuluyorum, tamam mı?
Yok yok, ben idare ediyorum. Tamam, sen rahatsız olma.
Sipariş falan alsaydın.
Aldım siparişleri. Hepsi tamam. Şu masayı hazırlayacağım. Bir tek de anlat, çok merak ediyorum ne oldu?
Ay Betüş. Ay Betüş çok heyecanlıyım ben ya.
Niye?
Tam sana göre biri dedi.
Dedi.
Vallahi dedi.
Zeyno, sen bu doğum saatlerinizi doğru verdiğine emin misin?
Herhalde yani. Ay Betüş'cüğüm ne kadar hassas davranıyorum farkında değil misin? Ha bir de bak neydi o? Rektifikasyon denen bir şey varmış, tamam mı? Ay çok acayip bir şey bu ya. Vallahi şaşırdım yani. Böyle sen astroloğuna önceden işte önemli olayların tarihlerini veriyorsun. Atıyorum Allah göstermesin kazadır, evlilik, boşanma, işte doğumdur, bir şeydir. Buna benzer önemli tarihleri önceden veriyorsun ki ben önceden Avni'nin böyle önemli tarihlerini alıp ulaştırmıştım. Şimdi bunları hesaplayıp senin ne zaman doğduğunu tespit ediyor biliyor musun? Yani Avni ile benim doğum tarihlerimizi tespit etmiş, inanabiliyor musun? 3-5 dakika arayla yani.
Yani evlenin mi diyor?
Yani diyor ki ya özünde iyi biri diyor. Yani böyle maneviyatı çok yüksek biri bu adam dedi. Kainata açık dedi. Yani senden bile ileride olabilir bu konuda dedi. Yani zaman zaman çatışmalar yaşayabilirsiniz bu konuda ama yani...
Ay sen çok çok iyi bir astroloğa gitmişsin.
Ay evet vallahi buldum yani çok iyisini buldum.
Ah.
E'si hani ben sana anlatmıştım ya daha önce sinastri diye bir şey yapılıyor diye onu yaptırdım biliyor musun?
Bir dakika, sinastri neydi?
Sinastri hayat mesela bunlar doğum haritaları diyelim tamam mı? Bu Avni'nin bu benim. Böyle bunları üst üste koyuyor ne kadar uyumlusun değilsin ona bakıyor.
Aa, sizinkinin uyumu nasıl çıktı?
Nasıl çıksa beğenirsin. Ay tek bir insan olsa bu kadar uyar dedi yani. <laughs> Düşünebiliyor musun? Ben de dedim ki o zaman hani biz evlenmeyi düşünüyoruz kısa bir zamanda. Siz dedim hani bize uygun bir tarih belirlememiz için yardımcı olursanız sevinirim dedim. Hani ne tarihler uygun olur filan dedim.
Ne dedi?
Hayatım 15 Haziran'da bir ay tutulması varmış. Yani o zamana kadar yapacağınız bütün işleri erteleyin dedi. Hani evlenecekseniz de o tarihten sonrasını alın tarihi dedi.
Ha? Ertele ertele sen de tabii.
Ben de zaten öyle düşünüyorum hayatım tabii o yani Haziran'dan sonrasına.
Tabii.
Ben de düşündüm taşındım şey yapayım bari yani Temmuz gibi evet diyeyim yani Temmuz gibi evlenelim.
Yani ne diyeyim ki ben, madem Temmuz uygun, o zaman sen de Temmuz ayında bir tarihi söyle artık Avni Bey'e.
Ay evet evet ama düşünüyorum ben de yani biri mi olsun, sekizi mi olsun, 15'i mi olsun o konuda kararsızım yani. Düşünürüz onu beraber. <laughs>
Ay inşallah çok mutlu olursunuz.
Ay canım inşallah kız. Ay kız dedim gene kız. Ay <laughs> bunu söylerken de kız dedim ha.
Boş ver de ne istiyorsan de.
Tamam.
Ya o zaman Avni Bey'i akşama çağır da söyle bari o tarihi de kıvrılıp durmasın adam. Kıvrım kıvrım.
Evet ya. <laughs> Ay bak kıvrım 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 ha müşteri var hayatım orada.
Bakar mısınız? Aa, hemen siparişiniz geliyor. Unuttum.
Ay ben de seni lafa tuttum kusura bakma ya.
Çin böreği, portakal suyu bir de kahve.
Tamam.